Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yazılı dönemleri başladı ve öğrenciler de yazılılara hazırlanmaya başladılar. Ancak fark ediyoruz ki bazı stratejik hatalar yapıyorsunuz. Bu hataları ortadan kaldıracağız beraber. Şimdi size dört tane madde söyleyeceğim. Bu dört maddeyi yaparsanız şayet bu stratejik hatalara düşmezsiniz. Ve bunları anlatmaya tersten başlayacağım. Çünkü yazılılara yakınız, en önemli maddeler şimdi gelecek. Sevgili arkadaşlar, birinci maddemiz yazılıya son gün çalışın. Bakın, sadece son gün çalışın demiyorum. Son günde çalışın diyorum. Bunu neden söylüyorum? Bazıları şunu çok fazla önem veriyor. İşte yazılıya son gün hazırlanılmaz. Cümleyi bu şekilde kurduğunuzda, yani son güne kadar çalış çalış, ondan sonra bırak. Hayır, bu T Y T, A Y T'de bile biz bunu söylemiyoruz ki yazılı çalışmalarında söyleyelim. Yazılıya son gün mutlaka çalışmanız gerekiyor. Neden? Son anlarda o kısıtlı vakitte öğrenilen bilgiler daha çabuk beyne yerleşiyor. Çünkü alıcılarınız artık tamamıyla yazılılarınıza, o an alacağınız notlara, sınava yönelmiş durumda. Dolayısıyla buradaki verimi çok iyi kullanmamız lazım. O zaman son gün mutlaka ve mutlaka yazılıya çalışmamız lazım. Pazartesi günü yazılınız mı var? Pazar akşamından çalışacaksınız. Pazartesi sabah servisteyseniz giderken bir bakacaksınız. Pazartesi günü okula geldiğinizde yazılıdan önce son bir kez notları gözden geçireceksiniz. O zaman birinci hurafe son gün çalışılmaz değil, yazılıya son günde çalışılır sevgili arkadaşlar. İkincisi, bir önceki adım da kendi kendini yazılı yapmak. Pazartesi günü yazılın mı var? Cumartesi pazara kadar iyi çalıştın. Ondan sonra artık kendi kendini yazılı yapacaksın. Okulda öğretmenin yazılıları vardır. Daha önceden paylaşılan yazılı testler vardır. İşte şu şekilde yapıyor. Bizim öğretmen bunu sordu. Ya da internete girdiğinizde sınıfınızla alakalı bir sürü test bulabilirsiniz. Yazılı sınav bulabilirsiniz. Diyelim ki hepsini geçtik. İki öğrenci, yani aynı sınıfta aynı sınava girecek iki öğrenci birbirine yazılı soruları hazırlayabilir ve bunları çözebilirsiniz. Bakın, hem yazılı soruları hazırlarken hem de bunları çözerken çok iyi bir verim elde etmiş olacaksınız. Gözünüzden kaçan, detaylarda kalan noktaları tekrardan bir keşfedeceksiniz. Bu ikinci madde bizim için çok önemli. Grup çalışmalarında, ekip çalışmalarında özellikle verim alındığı, verimin arttığı zaten defalarca ispatlanmış. Biz buna birazcık akran eğitimi de diyebiliriz aslında. Tam olarak eğitim değil de burada bir sınav var ama akranlarınızla bu çalışmayı mutlaka ve mutlaka yapın. Bu da olması gereken bir şey. Buradaki hurafe ne? Kendi başına çalış, arkadaşların kendileri çalışsın, herkes kendi bir Aa, bir araya geldiğinizde daha verimli sonuç elde ediyorsunuz. Şimdi üçüncü madde. Üçüncü madde aslında esas olması gereken madde. Yazılıya çalışmak. Yazılıya tamam son gün çalıştım. Son günden bir iki gün önce akranlarımla böyle yazılı sınavlar yaptım. Peki bunun öncesinde ne yapmalıydım? Bunun öncesinde Ders notlarını günübirlik olarak takip etmeli, kontrol etmeli ve buna yönelik kısa özetler yapmalıydın. Şimdi tersten gideceğini en baştan söylemiştim. En önemli son iki maddeyi söyledim. Neden? Sınavlarınız yakın, kaçırmayın. Bu madde en azından bu sınavda yapmasanız bile bundan sonraki maddeler için, sınavlar için çok çok önemli. Sevgili arkadaşım, mutlaka ve mutlaka eğer bir yazılı sınava gireceksen sadece son birkaç gün bakayım, son birkaç gün çalışayım deme. Derslerde aldığın notları mutlaka her hafta, yani mümkünse her günün sonunda bir kez tekrar et. Unutmayın, öğrenilen bilgiler zihinden içeri girer ya, bir gün sonra bunların yaklaşık olarak yüzde sekseni uçar gider. Ancak siz kısa bir tekrarla bunun kalıcılığını arttırabilirsiniz. Yani yüzde seksen uçup gidecekti, izin vermediniz. Hop, yüzde yetmişi hala burada. Anlatabildim mi demek istediğimi? Dolayısıyla öğrenilen bilgileri günübirlik, haftada bir mutlaka ve mutlaka tekrar edin. Yazılı çalışırken defterinizi alın karşınıza. Hop, baktınız madde çok uzun ama bunun özetini yan tarafa çıkartın. Bir kağıda çıkartın. Öğretmenim ben anlayamıyorum ki, özeti çıkartamıyorum. Ah, işte problem orada. Eğer özeti çıkartamıyorsan zaten anlayamamışsın konuyu. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla okuyup geçmenin bir anlamı yok ki. Anlayamadığın şeyi buraya aktaramayacağına göre yazılı kağıdına da aktaramayacaksın. O zaman tekrar tekrar okuyacak. Böylelikle çalışma stratejindeki hataları kontrol etmiş, gözden geçirmiş olacaksın sevgili öğrenci. Anlaştık mı? Bundan sonra sadece yazılı çalışırken değil, ders çalışırken çalıştığın, okuduğun yerleri kenara kısa bir özet alabiliyorsan başarılısın. Ancak bu özeti alamıyorsan, konuyu anlamamışsın, dön tekrar çalış lütfen. Buradaki hurafe, anlamasan bile defalarca oku, bir şekilde aa, öyle bir şey yok. Anlamadan sınava girmeyin. Belki sınav için geçer bir not elli altmış alabilirsiniz ama bir sonraki sınav için aynı şeyleri tekrar yapmanız gerekecek. Üniversite imtihanında bu zamana kadar çalıştığınız bu şeyler boşa gitmiş olacak çünkü ezberlemeye çalıştınız ama onu da tam olarak başaramadınız. Özet çıkarmak bizim için en önemlisi. Ve geliyoruz dördüncü en önemli maddeye. En önemli madde diyorum. Çünkü bir okulda öğretmeniniz ders anlatırken dersi dinlemiyorsanız zaten bir sıfır yenik başlarsınız. Okulda anlatılan dersleri çok iyi dinlemelisiniz sevgili arkadaşlar. Burada yapılan hata, dersi dinlemeye gerek yok, vakit kaybı. YouTube'dan izlerim, Vural Hoca anlatıyor şöyle. Hayır. Öğretmenleriniz sizler için çok değerli. Bizler eğitimin tamamlayıcısıyız. Onlar sizlere ders anlatıyorlar. O dersleri dinleyip notlarınızı alıyorsunuz. Anlayamadığınız yerler olduğunda elbette ki bizler sizlere yardımcı oluyoruz. Fakat bu şu demek değildir. Okulu bırakayım, YouTube'dan ders çalışayım. Bu şekilde olmaz sevgili arkadaşlar. Çünkü öğretmenleriniz sizler için bireysel karşılıklı olarak emekler veriyorlar. Öte yandan Diğer açıdan bakacak olursak, bakmak istemediğim bir açı ama bundan da bakmamız gerekiyor. Zaten yazılı sınav sorularınızı öğretmenleriniz soracak. Öğretmenleriniz ders anlatırken sizlere bazen şuraya bir yıldız atın demiyor mu? İşte o yıldız atın dediği şey sınavda karşınıza çıkacak dediğimiz nokta. O yüzden mutlaka ve mutlaka derslerinizi çok iyi dinleyin. Dersleri dinlerken not alın. En silik yazı en kuvvetli hafızadan daha iyidir. Size dört tane madde verdim. Şimdi bu dört maddenin sondan başlayarak gittiğimizi düşünelim. Bakın nasıl başarı sağlayacağız. bir. Öğretmenimi çok iyi dinledim. Notlarımı aldım. iki. Eve geldiğimde dersin özetini çıkardım. Kontrollerimi yaptım. Eksiklerimi giderdim. üç. Sınava yakın bir zamanda zaten çalışıyordum sürekli olarak. Sınava çalıştım. Arkadaşımla beraber bir yazılı yaptık. Karşılıklı olarak birbirimizi bir sınava tabi tuttuk ve güzel notlar aldık. Güzel notlar almazsak eksiklerimizi gördük. Onları giderdik. dört. Son gün akşam, ertesi gün okula giderken dersten önce, sınavdan önce son bir kez notlarıma baktım ve sınava girdim. Yani Allah aşkına benden daha başarılı birisi olabilir mi şu anda? O kadar çok çalışmışım ki. İşte aynen böyle hissedersiniz ve mükemmel notlar alırsınız. Sadece mükemmel notlar değil. Tamam, mükemmel notlar almak sizi bir noktada tatmin edebilir ama biz öğretmenleri tatmin eden şey konuları öğrenmeniz, ileride bunların size fayda sağlayacak olması. Hepinize başarılar diliyorum. Umuyorum ki hepiniz yüksek notlar alırsınız. Hepiniz tüm bilgileri öğrenirsiniz.